Bugün bu videoda SSK Bağkur emeklisi, memur emeklisi, en düşük emekli aylığı alanlar için 4 aylık kesinleşen rakamlar ne oldu ve bundan sonraki 2 aylık süreçte 6 aylık hesap ne oldu? Tabloyla kısaca sizlerle paylaşacağız. SGK Müşaviri Dilek Ete ile birlikte bu konuyu konuşacağız. Dilek Hanım, hızlıca önce rakamları verelim istiyorum izleyicilerimize. TÜİK 4. ay Ekim ayı enflasyonunu açıkladı. O enflasyona göre emeklilerin kesinleşen hesabı da ortaya çıktı. Öncelikle izleyicilerimize videoya giriş yaptılarsa beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmamalarını rica ediyoruz. SSK Bağkur emeklisi için şu anda önümüzde nasıl bir rakam var? En düşük emekli aylığı için ve memur emeklisi için ne oldu?
Sizinle birlikte yayına başladık. 2.55 olarak Ekim enflasyonunu açıkladılar. 2.55 olunca yıllık ilk 10 aylık enflasyon 28.62. Şimdi 2025'in geçen ay yaptığımız yine böyle yayında 7.51'di. Bu 2.55 gelince Ekim ayı dahil %10.25 SSK Bağkurlu'nun alacağı enflasyon farkı kesinleşti. Yani SSK Bağkurlu Ekim sonu itibariyle 6 aylık enflasyon farkı olarak 10.25'i cebine koydu. Memur emeklisi sözleşmeden kaynaklı biliyorsunuz onların daha fazla alıyorlar. Onların da 16.55 oldu. Yani Ekim ayı sonu itibariyle memurda %16.55 sözleşme farkı dahil bir enflasyon farkı alacak. Yani şimdi 16.881 liraya %10.25 bir artış olacak. Onu da biraz evvel hesaplamıştık. Yine bir şöyle bir hesaplayıp söylemek istiyorum. 18.612 lira gibi bir rakam oluyor. Ekim sonu itibariyle enflasyon farkı 10.25 oluyor SSK Bağkurlu için. Onların aldıkları en düşük aylık 16.881'di. Bu aradaki 6 aylık enflasyonun 4 ayı belli olduğu için ona göre hesapladığımızda %10.25'ten 18.612 alacaklar. Tabii Kasım ve Aralık belli olduğunda daha net bir enflasyon farkı ile en düşük aylığın ne olduğu ortaya çıkacak. Ama şu anda 18.612 lira cepte diyebiliriz.
Şu anda SSK Bağkurlu için netleşen 4. ay enflasyonuyla birlikte 10.25 cepte, en düşük emekli aylığı enflasyon artışı yapılırsa 18.612 lira oldu.
Evet.
Memur emeklisi için rakamsa toplu sözleşmeden kaynaklı %16,55 oldu. Şimdi kısım kısım gidecek olursak SSK Bağkurlu için önümüzde 2 aylık bir süreç daha var. Burada Merkez Bankası'nın anketini önümüze aldığımız zaman 1.55'lik ve 1.14'lük Kasım ve Aralık'ta tahminde bulunuyorlar. Fakat biz burada ortalama bir rakam alalım isteriz. 1,5 ortalaması ve 2 üzerinden bir değerlendirme yapabiliriz. Öncelikle 1,5 ortalaması üzerinden SSK Bağkurlu'nun rakamı ne oluyor? Ona bir bakalım. Sonra da %2 ortalama gelirse ne olur? Ona bir bakalım isterim.
Şimdi Kasım ve Aralık'ta 1,5-1,5 aldığımızı varsayarsak SSK Bağkurlu'nun yıl sonunda enflasyon farkından doğan artışı 13.58 Murat Bey.
Eğer devlet memurları da yine Kasım ve Aralık 1,5-1,5 olursa onun da enflasyon farkı 6 aylık 20,07 olacak. Yani biri 13,58 artış alacak, diğeri 20,07. En düşük emekli aylığı da eğer SSK Bağkurlu'nun Kasım ve Aralık 1,5-1,5 çıkarsa oradan alacağı enflasyon farkı 13,58 oluyor ve en düşük aylıkta 16.881 lirada 19.174 liraya çıkmış oluyor. Eğer bu 2 olursa, yani Kasım'ı 2 yaptık, yine Aralık'ı da 2 yaptık diyelim. Yıl sonunda SSK Bağkurlu'nun alacağı enflasyon farkı 14,70. Emekli sandığı yani devlet memurlarının alacağı fark da %21,26'ya çıkıyor. Aralarında 14,70 SSK Bağkurlu, 2,2 olursa Kasım ve Aralık, memur da 21,26. Şimdi en düşük aylık 16.881. Eğer %2,2 olursa Kasım ve Aralık, en düşük aylığı bir anda 19.363 liraya çıkıyor. Yani 1,5'tan hesaplamıştık biraz evvel, 19.174 alıyorlardı.
Hı hı.
Eğer Kasım ve Aralık'ı 2,2, Kasım'da %2, Aralık'ta %2 hesaplarsak en düşük aylık 16.881 liradan 19.363 lira gibi bir rakama çıkıyor.
Peki burada baktığımızda en düşük emekli aylığında 19.500 lirayı geçmeyecek %2 ortalaması üzerinden bir rakamı görüyoruz. Yani şunu da ifade etmek lazım. Tabii 1,5 nedir, %2 nedir diye tepki gösteren izleyiciler olabilir. Burada Merkez Bankası anketinde maalesef ortalama 1,5 bile değil, yani birinde %1,15, birinde 1,55. Hani biz bunun üzerinde de bir hesaplama yaparak konuştuk. Ama şu görülüyor ki %30 hedefi artık kesinleşti tutmayacağı. Bu Cevdet Yılmaz dün de bir açıklama yapmıştı. 30'un biraz üstü 6 diye. Şu anki netleşen rakama da bir bakıyoruz. %28,62 olmuş. 2 ay daha enflasyon açıklanacak.
Evet.
Nasıl 30'u tutturacaklar?
Yani 30'un üstünde olacak. 32'ler civarında bir şeyle kapatacaklar. Yani 2,55 ile açıkladılar. ENAG daha yüksek bir rakam açıkladı.
Hı hı.
3,74 müydü?
Evet, 3,74 açıkladı.
Evet, yani geçen ay daha biraz yakındı ENAG'ın açıklamasına. 3,23 açıklamışlardı. 2,55 açıkladılar. Yani 28,62 cepte. Enflasyonu da düşüre düşüre ilk 10 aylıkta 28,62'ye, bunu da düşürme olarak sayarsak, yani nasıl bir düşürme bilmiyoruz ama 28,62.
Hı hı. Bayağı saptı hedeflerden. Hı hı.
Evet, yıl sonu da 32'nin altında bir rakamla kapatmayacak. Önemli olan bu enflasyon farkı. Şu an cebimizde evet SSK Bağkurlu için %10,25, memur için 16,55 cebimizde ama bu enflasyon farkı sadece fark olarak verilirse Ocak 2026'dan Temmuz 2026'ya kadar emekli bu kadar az bir rakamla nasıl hayatına devam edecek? Şimdi 19.174, hadi diyelim 20.000 lira olsun. Şu anda Ocak ayında ödenecek bir rakamdan bahsediyoruz. En düşük aylık alanı konuşacak olursak. Bunu Temmuz 2026'ya kadar bu aylığı almaya devam edecek. Yani arada başka bir artış yok ki önümüzdeki sene de yine bir enflasyonla yaşayacağız. Yani öyle önümüzdeki sene de tek haneli rakamlara düşme gibi bir durum yok. Düşme imkanları da yok. Her sene hedef olarak koyuyorlar ama bu hedefi gerçekleştiremiyorlar. Bu sene de hedefin üstünde bir rakamla enflasyonu kapatacakları şu anda belli.
Burada aslında şunu tekrar konuşmak lazım. İşte biz hesaplıyoruz %13, %14, işte en düşük emekli aylığı 19.500 geçmeyecek ya da işte memur emeklisi %19, 20. Bu hesapları yapıyoruz, rakamları paylaşıyoruz ama maalesef bir seyyanen zam eklentisi yapılmadığı için emeklilere maaşların üzerine bir eklenti gelmediği için bu yüzdelik hesaplarda çok ciddi bir etki etmiyor. Ama diyelim ki tüm emeklilere yönelik bir seyyanen zam veriyoruz gibi bir açıklama olsa ondan sonra gelecek olan enflasyon verileri %10'lar, 15'ler, 20'ler çok ciddi bir anlam ifade edecek yani. Ama burada düşmüş maaşlar bu seviyelerde olduğu için burada açıklanacak enflasyon 13'te 14'te olsa, hani 6 aylık bazda konuşuyorum, çok bir anlam ifade etmiyor.
Şöyle diyoruz ki 1,5 olursa Kasım ve Aralık enflasyonu en düşük aylık 19.174 olacak. Hadi bunu diyoruz 2,2 yapalım. O zaman da 19.363. Yani hangi derdinize derman olacak 200 liralık bir artış? Gerçekten oransal enflasyon farkı dışında geçmişte yaşanan alım gücü düşmesi, yani 3 yıldır emekliler de emekçiler de çok zor durumda. Onların yaşadığı bu mağduriyeti ortadan kaldıracak şey seyyanen bir artış. Önce onu verecekler, sonra oransal artışla devam edecekler. Dolayısıyla bu hani enflasyon farkı daha fare doğurdu. Şimdi neye seviniyoruz? 2,55. Yani çok da ENAG'tan uzak değil diye kendi kendimizi teselli ediyoruz ama geçmişte o kadar farkı açtılar ki, o kadar az bir artış verdiler ki şimdi kendileri de dile getiriyor. Gerek bakanlar düzeyinde, gerek milletvekilleri düzeyinde iktidar partisi de aslında emeklilerin, emekçilerin yaşadığı mağduriyeti kabul ediyorlar ve bunu da artık kendi ağızlarıyla dile getiriyorlar. Geriye ne kalıyor? Sayın Erdoğan'ın bununla ilgili yapacağı bir açıklama. Hepimiz nefeslerimizi tuttuk. Ocak ayını bekliyoruz. İnşallah bununla ilgili bir artış elde ederler ve bütçede ülkenin milli gelirinden bu ülkeye yıllarca hizmet vermiş vatandaşı, emeklisi, emekçisi fayda alır. Yani bunu ne kadar arttırırsanız arttırın değişmiyor. Yani mesela diyelim ki ikiliyi konuştuk, biri konuştuk ya, önümüzdeki 2 ayı takipçilerimize söylemek adına söyleyelim. Diyelim ki 2,5 olarak oldu. Yine artış hani 19.363'te 20 liraya varamıyor.
Ancak buraya bir omuz atılırsa ki 20 lirada bir şey değil ama hani hiçbir şekilde oransal artışın
Anlam ifade etmediğini söylemek için diyorsunuz aslında bu hesabı.
Evet, yani orada heyecanla bekliyoruz enflasyon farkı ile ilgili açıklama. Aslında beklediğimiz sadece enflasyon farkı aylık enflasyon ve enflasyon farkının emeklilerdeki artışı değil. Esas beklediğimiz buradaki mağduriyeti gören iktidarın artık bütçe yapılırken 2026'da biz emekli ve emekçiye bir çalışma yaptık. Sayın Vedat Işıkhan'ın özellikle bu çalışmanın sonunda emeklilere şöyle bir fark veriyoruz gibi bir açıklama yapmaları.
Teşekkür ediyorum değerli izleyenler. Bu hesaplamaları Dilek Ete ile birlikte sizlerle paylaştık. Dilimiz döndüğünce farklı farklı neler olabilir üzerinden de konuştuk. Sizden ricamız videodan ayrılmadan beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. 2.55 ile alakalı bu yaptığımız hesaplamalarla ilgili neler düşünüyorsunuz? Fikirleriniz neler? Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.